Yanlış oynadın.
Aa, affedersin dikkatim dağıldı.
Hilmiye, biraz izin verir misin bize?
Otur İlmiyeciğim.
Ne oluyor?
Oynamaya devam et, bir şey yok.
Perihan. Perihan beni delirtme, söyle şunun yerini. Ya bütün evi dağıtayım mı istiyorsun ya? Yorma beni, didiklettirme etrafı. Oyun değil bu, aklını başına topla.
Evde arama, bulamazsın. Bankadaki kasama koydum. Ah, affedersin gene yanlış oynadım.
Ne arıyor?
Önemli bir şey değil canım. Biz oyunumuza bakalım.
Bu gelenler de evi çok beğendiler. Hatta kaparo bırakmak için ısrar ettiler.
Ee, öbürlerinden kapara almışlar. Niye başkalarına gösteriyorlar?
Reşat Bey öyle istemiş.
Aa, ne olur ne olmaz. Son anda tapuda bir aksilik çıkarsa diye yedekte tutuyor.
Nerede o?
Yukarıda Selim'le kayıp kayıp neyim kayıp oynuyorlar.
Ha?
Boş ver. Ben de kendimi hafifletmeye çalışıyorum.
Of, of. Nereye sakladı bunu bu kadın Allah kahretsin ya. Nereye sakladı?
Evde olmadığı kesin.
Nefretini kusacak bir koz geçirdi ya eline. Bunca yıl sonra sırtımdan bıçaklar gibi beni.
Blöf atıyor bence.
Sana fikrini soran oldu mu?
Baba, annem bugüne kadar nelere sustu biliyorsun. O böyle bir şey yapmaz.
Bekle yapmazsan bekle yapmaz. Bekle sinsinin önde gideni.
Ne diyorsun baba sen ya?
Bana onu müdafaa etme. Sakın etme. Her fırsatta benim üstüme oynadı. Arkamdan kuyumu kazdı hep.
Senin sinirlerin laçk olmuş baba.
<laughs> Leman manyağını da üstüme o saldı. O senin annen olacak o kadın.
Ona hiç güvenmiyorum. Ona da, onun o üçkağıtçı kardeşine de. Nerede o herif? Bak, bak, bak yine kayboldu ortalıktan.
Tatil günü ya bugün, dinleniyordur.
Aa, çok yoruluyor ya. Öbür zibidi nerelerde?
Erdoğan, şirkete gidiyorum dedi mi?
Ha? <laughs> Erdoğan pazar günü şirkete gidiyor. <laughs> O da bir iş peşinde, o kesin bir iş peşinde. Of, of. Herkes benimle uğraşıyor ya. Herkes. Bir kişi yok mu benim yanımda? Bir kişi. İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ablacığım. Neredesin sen? Niye dünden beri telefonlarıma cevap verilmiyor?
E çalışıyordum ya. Seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Hemen çıkarsak eğer müthiş bir sürprizim var sana.
İnşallah iyi bir şeydir.
İnanamayacaksın. Hoşça kal abla. Hoşça kal yenge.
Nereye?
Görüşürüz.
Nereye gidiyor onlar?
Sen söyleyeceksin. Kafa kafaya verip iş karıştıran sizsiniz.
E belli ki şirkete gidiyorlar. Erdoğan da orada mıdır acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Gene bir işler çeviriyorlar gene.
Artık ben hiç ilgilenmiyorum. Gerçekten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.